Yerde yatan çıplak adamlardan bahsediyorum. Özellikle o Moda sahilinde yerde yatanlar var ya. Abi tam bir sanat ya. Hani böyle biri diğerinin kolundan tutuyor böyle. Biri diğerinin bacağından tutuyor böyle. Ankara'da böyle bir bitki örtüsü yok, anlıyor musun? Hani tam bir sanat böyle, hani bu işte bir göt yükseliyor, bir göt çıkıyor falan böyle. Ha bir de üzerine basmadan geçmeye çalışıyorsun. Hani teker teker. Ya bu başka bir yerde yok ve çok hoşuma gitmişti açıkçası. <laughs> Söylemek gerekirse.
Format.
Modada yatan çıplak adamlar vardı.
Moda. Sonra
İstanbul'da modada yatan çıplak adamlar ve göte basmayarak geçtiniz mi hiç?
Bu çıplak adamları sadece ben görüyor olamam değil mi? Başkaları da görüyor bunları.
Hiç tek kişilik yapmayı düşünüyor musun? Böyle bir saat seni dinliyoruz.
Kim ister?
Düşünün bir saat Oğuzkan böyle anlatıyor yani abi.
İsteyen alkışlasın.
Baksana. Halk Oğuz istiyor, halk istiyor.
Vallahi istiyorlar.
Oğuzkan ben senin yanındayım.
Ya bir saatlik bir metin yazabilsem. Hani metin yazma konusunda çok sıkıntı var.
Ya siktir et. Boş ver oğlum sen. Kim ister Metin'i burada yani? Metin herkes yapıyor. Biz yapıyoruz işte. Sen böyle ayna çıplak göt mıplak göt böyle.